Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih yirmi Haziran Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Donald Trump ve oğullarının World Liberty Financial'daki hisselerini sene başından bu yana ciddi şekilde azalttıkları görülüyor. Aile, Ocak ayında hisse oranını yüzde yetmişten yüzde altmışa indirmişti. sekiz Haziran'dan sonra ise bu payın yüzde kırka düştüğü görülüyor. Uzmanlarsa satışın arkasında sabit coinler başta olmak üzere A B D'de kriptoya olan ilginin artmasını gösteriyorlar. Olumsuz bir durum olmadığı, ailenin sadece kar realizasyonunda bulunduğu yorumları da yapılıyor. Avrupa ülkesi Çekya'da Adalet Bakanı'nın eski bir hükümlünün Bitcoin bağışını kabul etmesi kriz çıkardı. Adalet Bakanı Pavel Blazek'in bağışı devletin kayıtlı cüzdanına kabul etmesi de krizi çözmedi. Eski bir darknet sitesi kurucusundan gelen dört yüz altmış sekiz Bitcoin açık arttırma usulü satılmış ancak elde edilen nakdin sadece yüzde otuzluk kısmı devlet hesaplarına geçmişti. Kalan paranın akıbeti ise belirsizliğini koruyor. Çarşamba akşamı hükümetin düşmesi için mecliste yapılan oylamadaysa iktidar sadece dört oy farkla yerinde kaldı. Adalet Bakanı Blazek ise otuz bir Mayıs'ta istifa etmişti. Sağlık teknolojisi alanında faaliyet gösteren Semler Scientific iki bin yirmi yedi sonuna kadar toplamda yüz beş bin Bitcoin sahibi olmayı hedeflediğini açıkladı. Geçtiğimiz senenin Mayıs ayında Bitcoin'i rezerv varlık olarak seçen şirket, bu sene sonu içinse on bin B T C hedefi olduğunu duyurdu. Firmanın iki bin yirmi altı sonu için sahip olmayı hedeflediği Bitcoin adedi de kırk iki bin olarak belirlendi. Yapılan açıklamada Bitcoin'i agresif bir şekilde biriktirmeye kararlıyız denildi. Şirketin elinde şu anda yaklaşık dört bin beş yüz adet Bitcoin bulunuyor. Milyarlarca kişi tarafından kullanılan Apple, Google ve Facebook'taki kullanıcı bilgi ve şifrelerinin sızdığı ortaya çıktı. Siber güvenlik platformu CyberNews, verilerin bu platformlardan değil, üçüncü taraf sistemlerden sızdığını duyurdu. Bilgisayarlara giren virüsler vasıtasıyla tarayıcılarda kayıtlı şifrelerin hackerlara aktarıldığı belirtiliyor. Toplamda on altı milyardan fazla şifrenin sızdığı bilgisi verildi. Burada kripto para yatırımcıları için de bir tehlike var. Şifrelerini ya da anahtar kelimelerini bulut veri sistemlerinde saklayanların bu bilgileri de tehlike altında bulunuyor. X'i uzun süredir bir süper uygulamaya çevirmek istediği bilinen Elon Musk bu konuda önemli adımlar atmaya başladı. X C E O'su Linda Yaccarino, Financial Times'a verdiği demeçte X'in yeni hizmetlerinin yatırım ve alsat işlemlerini de kapsayacağını belirtti. Yeni özelliklerin ilk olarak X Money adı altında A B D'de kullanıma sunulması bekleniyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.